Daha ağır. Ağır derken neyle karşı karşıya olduğumuzu hepimiz biliyoruz, izliyoruz. 4 gün gözaltı kararı verdiler. 4 gün içinde zaten bir seçim yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanı adayımız nezarette olacak. Biz oy kullanacağız kendine Türkiye genelinde. Bunu dün akşam yemekte de ben konuşmak istemedim. O ceza gelince diploma olarak tabii morallerimiz bozuk, gerginiz. Afşin'de, Afşin halkından ben son bir çağrım olacak. Mutlaka mutlaka sandığa sahip çıkılacak, katılacak. Hepinizin desteğini ben kendi ilçem adına değil, ülkem adına istiyorum. Cumhurbaşkanı adayımız adını istiyoruz. Genel başkanımız adayını istiyoruz. Bu yıl çok zor bir yıl olacak bizim partimizin yönetimi açısından. Daha önümüzde çok mahkemeler var. Kongremizle ilgili mahkeme var. Bunlar da ciddi bir şekilde dile getiriliyor. Zor bir süreç geçireceğiz. Ama burada kaybeden Cumhuriyet Halk Partisi olmayacak. Kaybeden ülkemizin gençliği olacak. Ülkemizin ekonomisi olacak, sağlığı olacak, ulaşımı olacak, hukuku olacak.
Başkanım yılmayacağız, mücadeleye devam.
Evet, mücadelemiz devam edeceğiz. Etmek için de buradayız. Buradaki durum şu. O zaman 3-5 yıl sonra Cumhurbaşkanlığı bizden, yani seçim olduğundan kazandığımızda kesinlikle şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin göstereceği adayımızın kazandığında inşallah biz o kazanacak kişi umarız Ekrem Bey olur. Hukuken de önünü tıkarlarsa zaten başka Cumhuriyet Halk Partisi'nde yüzlerce Ekrem var. Bunları siz biliyorsunuz. Ama biz o seçeceğimiz Cumhurbaşkanımızda şunu istiyorum ben. Partili olarak sizler adına kesinlikle kesinlikle bunların yaptığı hukuk zulmünü yapmamalarını istiyoruz. Gerçek bir adaletin Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. Sizden bizden değil istemiyoruz. Ben Afşin'de bugün sokağa çıktım. Çok 6 gibi sokağa çıktım, gezdim. Maalesef AK Parti yurttaşlardan, başka yurttaşlarda bu olaylara sevinenler var. Buna ben çok üzüldüm. Yarın bunlar da kendi liderlerinin başına gelirse, böyle bir şeyle karşılaşırsa biz mi sevinelim? Bunlar çok yanlış şeyler. Bunlara çok prim vermeden soğukkanlı olacağız. Kimseyle lütfen bak lütfen kimseyle bu konuda tartışma yok.
Konuşma da yok. Birbirinizin arasında konuşun. Bizim yukarıdaki parti büyüklerimiz kesinlikle böyle bir yolu izleyecekler. Biz şimdi diyoruz ki devlet kuran partiyiz, hukuk getireceğiz, şunu getireceğiz ama kesinlikle sokakta sizlerle tartışmak isteyen olur, sizleri kendi şeylerine çekmek isteyen olur. Bu buradakiler siz sanmayın ki yani Afşin'de şu andaki basında Ankara'nın haberi olmayacak. Belki de sevgili Cumhurbaşkanı adayımızın dosyasına yansıyacak bir iş yapmayın. Bak rica ediyorum. Burada bir tartışma bile, kendi aranızda bile bak böyle derler zaten yamayıp biçip götürüp dosyaya ekliyorlar. O zaman ben şunu da derim yani Sayın Cumhurbaşkanı adayımızın kimliğini iptal etsinler. Bu Rusumuş, yanlışlığı olmuş desinler. Yani kimliğin de ya bunu diploma 35 yıllık diploma kimliktir eden kimliği de etsin. <clears throat> Yani diploma eden kimliği de. Ha bunlara kadar yapma durumları var karşımızda. Ama biz soğukkanlı şekilde tartışmada biz hesabımızı sandıkta göreceğiz. Sandıkta çalışacağız. Ha bu sandıktan sonra işimiz bitmeyecek. Öbür sandığa çalışacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şeyimiz de bildirimiz de İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcımız sevgili Can okuyacak. Aramızda Gençlik Kolları Başkanımız